Power. Ses bir iki, ses bir iki.
Sıç.
Allah'ım yakışıklılık çek. Ya Rabbim neyim ben ya?
Fenasın abi, fena fena.
Destan sana bir şey soran oldu mu?
Abi ben öpüyorum bu arada sizi.
Nereye öpüyorsun?
Ee, iyi geceler, yatıyorum ben o zaman.
Biz de seni Alihan buralar niye koyuyor ki?
Benim canım yok kanka. Kit var mı?
Tamam tamam öldü öldü öldü.
Kit kit.
Oy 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 oy.
Kit. Hey kit.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. How are you brother?
Nice brothers, how are you brothers?
Fine brother. Your bird is cik cik. Brother, is your bird cik cik?
Cik cik ne ya? Cik cik ne?
Başka birisi hesabını verebilir mi ya? Albina'dan olmayacak. Chat var ya şu anda, baba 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 chat'e bak. Ben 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 ne olur ben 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 ne olur ben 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 ne olur ben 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 ben.
Sen kafayı sıyırmışsın.
İyi değil bu çocuk. Bu çocuk iyi değil.
Heh, şimdi sen söyle bakayım, senin derdin ne?
Selamun aleyküm diyor. Sen de Musa abim de diyor. Mustafa sen misin diyor. Yok. İyiyim Mo. Muhammed biraz daha otur. Otur diyor.
<laughs> Ne var? Ne anlatıyorsun sen şimdi, anlamadım.
<laughs> Murat nerede buluyor böyleleri? Ha kuşun ötüyor bu.
Yani sanki biraz zorlansa çıkacak gibi ama neyse, diyelim ki çıkmıyor. Aracınız bu şekilde takıldığı zaman yine
Konuşuyor konuşuyor.
Aa! Lan büyü yapıyor, büyü yapıyor. Kaç!
Şaka lan şaka.
<laughs>
Gül diye.
Güzel bağladı konuyu. Güzel.
Abi alt tek herhalde. Alt tek alt.
Nasıl oynadı lan öyle o?
Abi bir şey daha söyleyeyim buradan dur.
Heh.
Ee, bu videoya biraz beğeni gelsin mesela beş yüz k falan şu arabayı alalım ya.
beş yüz k beğeni mi gelsin bu videoya?
Alaka araba?
Bu videoya beş yüz bin like gelmesi tüm uzay mekiğe girmesiyle aynı onu anla kanka.
Oğlum hesap gerçek olsa bak uçakta çıkardı. Uçakta çıkmadığıma göre gerçek değil.
Alarm yapmıştı onu, bilmiyordum. İzlemiyorum ki videolarımı.
Boru gibi gerçek değilim.
<laughs>
Oradaki dörtlü abi. Haberin
Tamam ben bayağı vurdum. Can neredesin?
Ya, neredesin? Oynayalım. O üç kişi vurdun yerdesin değil mi?
Ay, aa, Vallahi Can'la oynamak çok keyifli.
Adam aşağıda.
Her cümlenin sonunda desteklerinizden dolayı te- teşekkürler işte ya, uzatmaya gerek yok. Tamam okey. Boğazım kurudu.
Kurumuş boğazım.
Kurumuş boğazım kim yeter, boğazım kildi ya. Her yerde kurumuş boğazım, kurumuş boğazım.
Baygın baygın gel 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 gel.
Beni adım attırmıyor. Benim adım attırmıyor. Ay, ay, ay. Kilim geldi, kilim geldi.
Konuşamıyordum Kaç acaba?
anasını satayım. Ne yapayım?
Adam vuracak.
Ya
Lay's'le filmler daha lezzetlidir.
Dedim tüme bakmayın ki öldürürüm sizi. Lan kar yağıyor kız gene.
Gerçekten şu şu girişini yap da oynayalım artık oyunumuzu hadi ya.
Tamam abi. Herkese selamünaleyküm.
<laughs> Ya bu çocuğun, bu çocuğun, bu çocuğun sesini duyunca ben niye böyle oluyorum? Gerçekten. Sasuke abi. Ee, Emir. Neredesin Emir?
Mikrofonu ağzına sokmaz. Abi
Bu Sasuke var ya.
Aynen abi düşürdüm abi.
Ah. Tamam, diğerinin yerini biliyorum ben. Şurada.
İçeride kalacak. Aa güzel girdi. Salak bir çocuk ya.
Alo.
<laughs> Beni de bayılıyorum bu Z sayesinde.
Bot, bot değil bu. Bu zaten bot mu olur?
Ulan doh gelmiş, doh doh ya, özür dilerim bu doh yüzünden. Benim doh böyle sürekli girip ya bot da ama dohumsu bir bottu, böyle bir değişik bottu, ben çözemedim.
Gel.
Tüg abi çok teşekkür ederim. Canımsın, hoş geldin kral. Oy garanti ödüldü ama gene garanti ödüldü araba yani iyi gelmesi güzel.
İyi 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 iyi. Bayağı iyi, bayağı
iyi iyi iyi.
İyi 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 bayağı iyi iyi.
Sen aptal çocuk ya. Yemin ediyorum aptal çocuk.
Sen sal, bir araç Bulup yol oğlum ya. Oğlum nasıl bir oyun ya? Ben anlamıyorum. Biz ne yapıyoruz Faik ya?
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası?
Aa, Albine'ye hemen mezarcı abisinden bir Royal Pass geliyor, alkışlıyoruz.
Abi bana Royal
Pasal abi, mezarcı abi, mezarcı abi bana Royal Pasal Şey
abi. Direkt sen var.
Bak Allah güzel değil mi? Bak şurada iyi kurup, çünkü bana orada Can diyor ki abi dikkat et, alan adam vurabilir edebilir falan. Bak şuradaki cümleyi oturtmam ben bu ara gerçekten videoları çekerken çalışmıyorum ama bu sözleri. Güzel geliyor yani, böyle tam oturtuyorum aslında bu sözleri.
Abi, mezarcı abi.
Ya sen ya ben diye bir şey yok. Direkt sen var. Ya Allah Allah. Çok iyi. Direkt sen var. Be, bak ben Moda giriyorum gene ya. <laughs> Salak çocuk.
Albina bir abdest al. Yayına ondan sonra devam ederiz.
<laughs>
Gelmezse gidiyorum, videoyu kapatıyorum, tamam mı? Geldi lan! Oha! Burayı da direkt verdi.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Beğeni sayısı yükseldi mi?
Şu an beğeniyorlar. Ayılabilirsin.
Tamam. Teşekkürler arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Albina'ya A K'sini takalım. Şuradan da şunu takalım.
Ya hesap bok gibi olmuş anasını satayım.
Lan evin içine kar yağıyor. Tamam şaka yaptım, şaka yaptım.
Geri zekalı.
Korkma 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 <laughs> korkma.
Yok ki.
Kapıyı kapattım burada, rahat ol. Arkadan biri gelecek. Emir çekil arkadan.
Abi çok ses geliyor. Koşturuyorlar.
Bir dakika. Hop tamam, çok güzel.
Geliyor.
Ay burası Dola senin ortak kanalım. Arkadaşlar şuna bir açıklık getirelim. Biz Yasin Erkan'ı en az izlediğimiz kanal Yasin Erkan değil mi? Mesela e, ben hatırlıyorumdur gerçi. Diğer YouTuber'ların öyle çok fokus olduğunu zannetmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Yasin zaten tatlı bir çocuk. İyi bir çocuk. Onunla bir yakınlığımız olma muhabbetiyle alakalı falan değil. Eğlenceli, yani bu işin entertainment tarafında bu nasıl diyeyim, eğlenceli content üretmek farklı bir dava ve bu eğlenceli content'i üretenler az sayılı insanız biz. Bu kanalda benim değil Blood, öyle bir şey yok. <laughs> Osurgan Otu da benim diyordunuz, değil abi. Biz hem bir yandan oyunu oynamayı bak ben size şunu da söyleyeyim net bir şekilde, bunu daha önce de söyledim. Durayım, alayım bir takım mı kurayım dört kişi. Benim takım Yesu arıyor bak mesela. Ne var lan? Ne var? Senin sesini duymuyorum. Çok kısık geliyor.
Barış abi.
Ne diyorsun lan?
Ha abi açmışsın, görmedim ya.
Evet.
Ee, şey abi alsın Discord'a.
O aldık zaten, o gruptasın.
Yok yok o.
Varsın.
Abi yirmi Şubat bizim Discord muydu? yirmi Şubat mı?
Evet. Grup açtım.
Ha. Abi tamam. Kaçta gideceğiz?
Mal mısın sen? Kapat şu telefonu.
Ya İlkin aradı.
Mal mısın sen?
Ya, değilim abi, İlkin aradı gel dedi.
Tamam, e- Emir'i ara, Emir'i uyandırmamız lazım.
Ha tamam, arayayım onu.
Hadi ara. Sen bayağı ara, dayalı ara. Eğer uyandırırsan sana bir tane uçak.
Valla açacaktık zaten iki tane olsun.
Ne?
Açacaktık zaten bir tane uçak. Birebir açacaktık.
Tamam, iki uçak.
İyi tamam o zaman.
Hadi beş dakikam var.
Tamam, anasını otuz bir dakika anlaşalım.
on dakika.
Tamam.
Hadi bay.
<laughs> Bizim yaptığımız içeriklere bir tık daha komiklik varsa tabii ki bu içerik üreticileri de bunları koymaya çalışıyor bu tarz kanallarda. Ha ben tekrardan söylüyorum. Bunun halen de arkasındayım. Sadece işsizlik levelim o kadar yok. Yani vaktim yok, öyle söyleyeyim. Ama cidden dörtlü bir takım olsam, ciddi gaming de olsa, ciddili de böyle akıcı bir şekilde izlemek isterseniz gerçekten en iyisini de ben yaparım yani. Uğraşırım, yaparım. Bedel öderim üç ay, beş ay, altı ay yaparım yani bunu ama biz bir, bir takım bir takım oluşuyor anasını satayım. Dördümüz YouTuber. Blood giriyoruz, ben giriyoruz, Yiğiso giriyor, Vuzi giriyor ya da ne bileyim işte Garen for Win giriyor, Sasuke giriyor, Naruto giriyor, ben giriyor. Herkes bir content. Herkes olursa bir content, olmazsa bir A V M çıkıyor. Airdrop'tan dört kişi bölüşüyor. Her biri beş mermisini alıyor. A V M'yi alanda sadece o beş mermiyle, A V M'nin içindeki beş mermiyle oynuyor. Ondan sonra sırayla A V M'yi değiştiriyoruz falan, anladın? Yani biz ikisinin ortasını uydurabildiğimizi düşünüyorum. Yani hem boş hem ciddili, yeri geldiğinde ciddi, yeri geldiğinde boş zamanları da yapıyorum. Anladın? Yani bu bizde biraz farklı. Ya gameplay odaklansın benim hiçbir şekilde bir şeyim yok. Ben gameplay One Man Squad maçlarında, ebelerinin nikahlarında da gameplay atıyorum yani, anladın? Derdimiz olmuyor ki. O, olay tamamıyla bir dakika bizimkiler. Emir uyanmış mı? Emir uyanmadım de bana ya. Uyandıysan birazdan uyan. Şu müzik beni istemekte moda sokuyor.
Gelmiyor.
Burak abinin kafası gelmiş.
Oo, çok canlar yanacak kanka.
Gel artık bir şey aç.
<laughs> Ay geri bir eğlendim. Abi o gözün neresi sarı ya?
Bana komp atsanıza. Ana s**eyim. Gözlerinde düğmecik var, bak hep benziyor zaten. Bak tıp demiş burnundan düşmüş.
Keloğlan'ı da göstermen yok mu abi?
Aynen. Ee, Keloğlan, hangi Keloğlan'ın kardeşi diyeceksiniz siz şimdi. Hemen biz size o Keloğlan'ın kardeşini. Bu bu, bu Keloğlan, bunun işte Keloğlan. Keloğlan ve Kelo. Ke
Hayırdır be kardeşim?
Atarak attım ben, ne oldu bana?
Dur, el alemin grozası daha güzel olur bak. Kendi silahını, kendi tuttuğunu değil başkasının tuttuğunu. Öyle, öyle miydi o laf ya? Dur dur öyle değil. Kötü bir anlama gelmiş olabilir.
Galiba, ben de
Ben ona demek istemedim.
Yanlış bir şeyle tutmayalım aman.
Oğlum.
Güzeldi. İyi yani oğlum. İyi, iyi, iyi. Abone olsanız da kanka her videoda yüzde seksen beşlik bir kısım abone olmuyordu. Hadi yüzde on seksen dörde düşüreyim sana. Güzeldi güzeldi, iyiydi.